Görülecek çok hesap var. Bak Batı diyalog, miyalog diyor vesaire bilmem ne. Dinler arası diyalog vesaire konuşuluyor. Bana bak. Bana bak, benimle dalga geçme. Canım yanmış zaten, benimle dalga geçme. Önce tarihte haksız yere döktüğün kanların hesabını ver. Ondan sonra gel sen benimle konuş. Niçin? Niçin? Siyasi, ekonomik, iktisadi noktada Avrupa'nın güçlü olduğu bir anda şu an diyalog peki teşebbüslerine giriliyor. He? Ben iktidardayken, ben dünyaya hükmettiğim zaman niçin Batı sen bana yanaşıp da peki benimle diyalog kurmak istemedin? Ya, kimler alet oluyor bu işe? Kimler, kimler? Neler, neler, neler? Giden benden gidiyor kardeşim, ondan bir şey gitmiyor. Öyle bir zamanda bu ve buna benzer işleri patlatıyorlar ki neticede şu millet var ya, yattı Müslüman, kalktı Avrupalı maazallah. Olabilir, olabilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunları haber verdi. Sen hayatında hiç Çeçenistanlı oldun mu? Sen hayatında hiç Filistinli oldun mu? Sen hayatında hiç Iraklı oldun mu? Ha? Söyle bakayım. Sen hayatında hiç tek bacakla top oynayan insan gördün mü? Git Afganistan'a gör. Ne yapıyor Amerikan gavuru? Bak rahat rahat konuşuyoruz, ediyoruz, şu bu bilmem ne vesaire. Amerika'nın şimdi yeni projesinde peki bütün dünya Müslümanlarını giyotinden geçirmek var. Guantanamo efendim işkence üstünde neler oluyor? Kaç tanemizin peki bundan haberi var? Orada inleyen insanların peki çığlıklarını duyabiliyor muyuz? Amerika şu an yeni yeni insan toplama kampları yapıyor. Yeni yeni İslam ülkeleri peki işgal edilecek. Elde ettikleri esirleri orada peki toplayacaklar. Allah göstermesin. Bak Azerbaycan'a üs kurdu Amerika. Kime karşı bu? Kime karşı? Rusya'ya karşı mı? Yok. Gitti canım Rize. Gitti canım Rize. Gitti canım Samsun, Ordu, Giresun, Artvin. Öbür taraftan Bulgaristan'la anlaştı. Romanya ile anlaştı. İkişer tane oraya üs kuruyor bu adam. Bu adam ne yapıyor peki? Hani neyle savaşacaksın? Allah göstermesin şuradan gelse Rusya, Rize, Trabzon bilmem ne orası burası. Ne kadar direneceksin bu adamın karşısında peki? Allah sana yardım ederse eyvallah ezer geçersin ama Allah'ın rızası da Muhammed Mustafa'nın yaşanmasına bağlı. O zaman eğlendiğimiz yerleri imdada çağır bakalım kaç tanesi gelecek seni kurtaracak.
900 yıldan beri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize, bağlı şu Türk milletine ne emekler verdi? Şu memleketin, şu insanların köpeğe tapmaktan kurtulup da ondan sonra Hindistan'ın Müslümanların da ineğe tapmaktan kurtarılmasından tut da ta Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun biricik kulu olma noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetleri anlatılacak gibi değil. Değil. Biz Muhammed, biz Allah Celle Celaluhu'yu da, biz Kur'an-ı Kerim'i de, biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i de, biz sahabe-i kiramı da gereği gibi anlayamadık aziz kardeşlerim. Anlayamadık. Sadece böyle, affedersin benzetmek gibi olmasın, efsanevi bir kahraman gibi düşündük Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i. Ama Muhammed Mustafa benim etimin ve kemiğimin ayakta durmasını sağlayan bir ruhtur. Ruh! Efendimizin yani ne yönleri var ki demin denildiği gibi hangisini dile getireceğiz ki? O bir bahrı bir payan, o hadsiz ve hudutsuz bir okyanus. Gündemde Muhammed Mustafa var. Kainatın ekseninde, peki kainatın ekseninde, varlığın ekseninde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun getirdiği davanın yaşanması var. Davanın yaşanması var. Böyle 500 defa toplanalım böyle. Pratik, teoride tamam Muhammed Mustafa, kafada, zihinde, niyette Muhammed Mustafa. Ama iş hayatı, gündelik hayatta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den eser yok ise, iz yok ise, yani bu boğaz tıkanacaktır. Allah göstermesin. O bakımdan inan geç, klasik hareketler, şu son 80 yıl içerisinde dayatılan çarpık din inancı vesaire. Yok, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her şeyden bir şey değil. Her şeyden bir şey değil. Muhammed Mustafa ve getirdiği sistem her şeydir. Muhammed Mustafa hayatın bir parçası değil. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayatın tamamıdır, tamamı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benim ve sizin yani misali neye benzer biliyor musunuz? Bir adam düşünün, geceleyin bir ateş yakmıştır. Neticede tabii kelebek ve gece böcekleri ateşe, ışığa geliyorlar. Hayvanlar peki ateşin etrafında dönüyor dönüyor. Ateşi yakan adam da onları ateşten uzaklaştırmaya çalışıyor yanmasınlar diye. İşte ben o ateşin etrafından o haşeratı, böcekleri kovmaya çalışan, kurtarmaya çalışan, ateşi yakan kişi gibiyim diyor. Siz ise habire ateşe düşmeye çalışan işte efendim böcek ve kelebekler misalisiniz diyor. Ben sizin eteklerinizden asılıyorum, ben sizin eteklerinizden asılıyorum, ateşe düşmeyesiniz diye siz peki benim elimden kurtulmaya çalışıyorsunuz diyor.
Yağmur, yağmur bir rahmettir. Hayatı Allah Celle Celaluhu suya bağlamıştır. Su hayatın yegane kaynağı. Peki susuz topraklar çatlar, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sanki hayatın kaynağı bize rahmet olan arı duru berrak bir su gibidir diyeceğim ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme su dahi diyemem. Su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ve getirdiği düzen kokmadı. Muhammed Mustafa'ya ekmek de diyemem. Ekmek durur bayatlar, Muhammed Mustafa ve getirdiği düzen bayatlamaz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme güneş dahi diyemem. Güneş batar ama Muhammed Mustafa asla ve kat'a batmaz. Batmaz. Allah'ın kainata en büyük rahmeti. Bakın bir şey söyleyeceğim. Biraz yani sofiyane olacak ama olsun. Şu seviyede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir türlü anlıyoruz. Bakın tasavvuf ve tarikat ilimlerinde yani şöyle bir beceriniz olsun, şöyle bir kabiliyetiniz olsun, tasavvuf ve tarikat denen o güzelim hali, o işte süper Müslümanlık halini böyle matematik çözer gibi, denklem çözer gibi o ilmi bir çözelim. Ondan sonra gel Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bak. Sen de aynen Beyazid-i Bestami gibi, sen de aynen Ebu'l Hasan-ı Şazeli gibi dersin ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bir an önümde ayıkken, gözüm açıkken görmezsem ben Müslüman değilim dersin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle nice halleri var. Günümüzdeki bir takım radikal diye geçinen pek cahilin radikali olan Müslümanların anlayışlarına bakıp da sakın ha, sakın ha Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i dar düşünce kalıplarımıza sığdırıp da Efendimiz'e bir sıradan adam muamelesi yapmayalım, yapmayalım, yapmayalım. Vehhabi itikadında böyle çarplanmalar var. Değişik değişik çarpık İslami anlayışlar var. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sıradan bir insan konumuna getirip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı işte o da bizden birisi durumuna çekip Efendimiz'i küçültmek isteyen akımlara göz yummayın. Hesap sorun. Ama her şey ilme bağlı. Bilmezsek neyin hesabını soracağız? O bakımdan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in namusunu korumakta, hukukunu peki korumakta aynen sahabe misali emektar olalım. Sahabe-i kiram Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem abdest esnasında ağzından dışarıya atmış olduğu tükürüğünü bile zayi etmedi. Aldılar üstlerine attılar onları bereketlenmek için. Öbür taraftan peki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için yapılan fedakarlıkları vesaire. Yusuf Kandehlevi'nin Hayat-ı Sahabe adlı kitabına bakın, neler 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 yani.
Bizim örnek sorunumuz yok, bizim lider sorunumuz yok, bizim rehber sorunumuz yok, biz kimin izinden gideceğiz diye bir sorunumuz yok. Biz tercihimizi yaptık, liderimiz belli, önderimiz belli, rehberimiz belli. Bizim kimlik sorunumuz yoktur, yoktur. 80 sene önceki uygulamayla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le bu milletin irtibatını kesip bizi İslam'dan önceki Türklere peki iliştirmek suretiyle bu arayı koparmak isteyen menhus ve uğursuz adamlar gene hala iş başında. Gene hala iş başında. Gene hala iş başında. Öyle veya böyle yani dünyada bir Allah mallah deniyor. Ama dikkat edin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sıra geldiği zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de yaygarayı koparıyorlar. O değil bilmem şu şahıs, o değil bilmem kim şahıs vesaire vesaire. Bizim artık yani hayat noktasında başka bir tercihimiz yoktur. Ona göre Allah Resulüne layık ümmet olmaya çalışalım inşallah Teala.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.